Efendim alkolün her türlüsü sağlıksızdır. Bir de bunun sahtesini yapıp piyasaya sürüyorlar. Daha da sağlıksızlaştığı bütün olaylar. Bakalım bu duruma verilecek cezaya Fıkralarla Turkiye ekibi olarak ne yapmışız? İzleyin. <laughs>
Tamam müdürüm. Tamam müdürüm. Gerekeni yaptım müdürüm. Hürmetler ederim müdürüm.
Selamünaleyküm.
Oo Şeref abi sen buralar. Geç buyur otur.
Sağ olasın.
Hayırdır, neye geldin? Bir sorunun mu var?
Yok, buralardan geçirdim dedim gidin bir çayını içeyim.
İyi ettin Şeref abi. Bu kapı sana her zaman açık.
Eyvallah.
Komiserim, sahte rakı satan kişi bu adammış. Yakaladık. Ne yapak?
Önce gidin karnınızı doyurun. Ardından da sinemaya gidin. Tövbe tövbe. Oğlum madem yakaladınız adamı ne yapak diye sorma. Atın nezarete, mahkemeye sevk edin.
Emredersiniz komiserim. Ben de öyle düşünmüştüm zaten.
Duy Şeref abi duy. Yeni yetmeleri yolluyorlar emrimize, uğraş dur.
Öğrenirler, onlar da öğrenirler.
Senin zamanındaki polisler nerede? Bak şimdi, sahte rakı yapan adamı yakalamışlar. Senin zamanında sahte rakı yapan adama ne ceza verirdin?
Şişesine en fazla beş lira verirdim ki zarar etsin şerefsiz.
Ne Şeref abi?